Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi, olumsuzluk, problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere giden kişiyi geri getirmek için olan işlemin tarifini anlatacağım. Giden kişiyi geri getirme işlemi, hayatınızda sizden uzaklaşan biri varsa bu kişinin size sevgi, sadakatle geri gelmesini sağlayan bir işlem bu yazdığımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bu yazdığımız yazıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsü alarak evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte hayatınızdan giden kişi kendiliğinden geri gelecektir. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.